Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte I Am Security oynuyoruz. Bir hemen o zaman vakit kaybetmeden oyunumuza girelim ve oyunumuza başlayalım. Siz de bu sırada kanala abone olmayı ve videoya like atmayı unutmayın. Evet, oyunumuza giriş yapmış bulunmaktayız. Ve şimdi play butonuna basacağız ama ondan önce oyunu yüklemek istiyorum. Bu oyunun da oynandığı bir video sizlere gelecek arkadaşlar. Girdik, neyse biz şimdi çıkalım ve bu oyunumuzu oynamaya başlayalım. <clears throat> Ben biraz oynamıştım. Bu yüzden level on dörtteyiz. Neden kıpırdayamıyoruz? Oyun dondu. Ha, tamam geldi. Evet arkadaşlar, ilk müşterimizi bekliyoruz. Sen de uyuma abi. Ne uyuyorsun ya? Müşteri gelecek, müşteri. Aha geldi. Bak eline bak eline. Elindeki ne senin ha?
This looks like the perfect spot for a great night. Could you let me in?
Şimdi. Nerede benim şeyim? Ver bakayım, bu ne şimdi? Bu ne? Bu ne ya? Bu ne? Oyun niye bu kadar yavaş ya? Tövbe estağfurullah. Hep V I P geliyor.
I'm happy to share. It's all yours.
Altı ve üstü yok. Hiçbir fikrim yok. Çok garip bir V I P. Bu ne şimdi? Bu ne ya? Bununla geçeceğini mi sanıyorsun sen? Sıfır liraymış ama ben sana vereyim abi. Ay reklamında. Ya reklam çıktı yine ya. Habire bu oyunda da reklam çıkıyor. Niye bilmiyorum ama. Bu oyunun yarısı reklam göreceksiniz. O yüzden hiç şey yapmayın. Arkadaşlar, bu benim ilk uzun videom olduğu için beni büyütmeme yardım eder misiniz? Edersiniz. Evet arkadaşlar, ilk uzun videomda da I Am Security oynamaya karar vermiştim. Ve şimdi oynayacağız arkadaşlar. Tabii ki de şu çarpıya basabilirsek. Bu oyunu hiç oynadınız mı? Bu oyunu da oynanan bir video gelir. O yüzden bunu da yükleyelim. Bu oyun da güzel. Yükleyelim hemen şöyle. Bu arada istediğiniz oyunlar varsa yükleyip oynayabilirim.
Ve arkadaşlar ben FNAF'da oynama, oynayabilirim.
You are a natural businessman.
Alabilirsem. Bilmiyorum. Şimdi küpelerini alalım. Değerli taş sokmak yasak.
Oh, you need that? Sure, go ahead.
Bunu seninle üstünü değiştirelim.
Money.
Sana
Guess I was overdressed. Thanks for helping me cool off.
Niye
Penny saved, penny earned.
Para kazanmak için.
I'm fine with it if it helps you out somehow. Cash money.
Tabii sana kıyafet tabii ki de vereceğim.
A bold move, but I won't complain if it's for a purpose.
Deli misin abim ya? Niye böyle fare götürüyorsun ki?
Hope you got a good price for it.
Neyse şimdi sana güzel bir kıyafet alalım biz. Yani kıyafet.
Shoes can say a lot about a person. Choose wisely.
altı yüz liramız var. O zaman biz şunları sana giydirelim. Tabii ilk önce onları çıkaralım.
No worries. I didn't really need that right now.
Sen...
Hope it's exactly what you were looking for.
Uyuma ya, uyuma da. Allah'ım ya, bu da biri uyuyor. Ver şu terliği. Ne gidiyorsun terlik ya. Gel. Oyun çok kasıyor.
Penny saved, penny earned.
Ya. Kadar kasıyor bilmiyorum.
Hope you got a good price for it.
Arkadaşlar ya. Çok heyecanlıyım.
Let me know when you find the ones that fit your style.
Tabii biri de iki oyun, yani hepsini oynamak istiyorum ama hepsini
Feels good. You have a knack for this.
İkinciyi almak istiyorum ya da olmazsa bir. Umarım alabilirim. Zaten
Cool. I'm always up for trying something new.
Yakında bu
I bet I'll look fantastic in whatever you choose.
Tabii yakında dediğim.
Let me know if you need an opinion. I'm here to help.
Zaman hani bir Eylül ayında falan belki gelebilir size. Bu arada.
Feels good. You have a knack for this.
Büyük bir ihtimal. Çünkü ben bu
Pants shopping, always a challenge. Take your time.
Bununla alabilirim arkadaşlar.
Huh, this is interesting. Thanks for the accessory.
Hırka giydirmeye giydirelim. Sinema salonu çok
Jackets can really pull an outfit together. Good luck.
Çok soğuk.
Thanks. I'm curious why you chose this for me.
Şimdi ilk önce seni bir kazıyalım yani. Böyle.
All right, just go easy on the close shave.
Sakalın olsaydı ya.
This could be the start of a bold new image for me. Stop that! This could be the start of a bold new image for me. Why would you do that?
Ay.
Fresh new look.
Arkadaşlar hatta şey Of Bamban Gül'e gelebilir yani bal.
Stop that!
Look, Look at me. I, I am adorable.
Yeter ama ya.
Am adorable. I've got those like puss in
eyes.
Arkadaşlar hatta alabilirsem şimdi bile oynayabilirim arkadaşlar. Umarım. Zaten kaç lira olduğunu bilmiyorum. Bayağı pahalı da olabilir. Bir yüz lira falan.
What do you have there?
Arkadaşlar. O yüzden şey yapmayın.
Cool gadget. Hope it helps you out.
Sende bir şey yok. Zaten şu V I P'de de bir şey yok. Tamam, sende bir şey yok. Oo, etraf. Adama bir bakalım biz.
Nice, nice find.
Looks
Looks like you made a smart choice.
Sen ayakta mısın lan? Vay vay vay, ayakta uyuyor ya. Tövbe estağfurullah. Neyse at şunu. Seni güzel bir temizleyelim.
Oh, oh nice. Why, Why did you do that?
Pardon. Gel bakalım buraya. Gelsene buraya. Ya of, gitti. Şöyle.
What do you, What do you have there?
Hop.
That was, that was surprisingly nice.
Gözlerini kızartacağım. Pardon, gözleri kıpkırmızı oldu. İnci tanesi gibi kıpkırmızı oldu. Neyse, gidebilirsin artık.
Oh, oh yeah, I guess I'm getting in.
Bakalım.
Yes, you've just made my entire week better.
Gidebilirsin, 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 gidebilirsin. Gidebilirsin. V I P'yi tabii ki de almayacağım. Bu nasıl bir V I P ya? Böyle bir Ama sana mutasyon hasta yok. Seni alayım ben ya. Bir alayım seni, güzelleştirip götüreyim.
Otomatik toplama, otomatik çeklik, otomatik geri dönüş, bir oyuncu oynadınız mı? Bu sözü tamamen yeni, gelişti sağlıklı seçenek var. Ücretsiz otomatik toplama ve geri dönüş. Haritaları ücretsiz erişim seviyesi yok. O kolay, ekipmanlar bol, üstelik bu sınıfta canavarları öldürerek kazanabilirsiniz. Bir de bana yazırsınız. Kolay.
V I P'cim şimdi ilk öncelikle senin
Here you go. I hope it helps you.
Bu, bunlar ne arkadaşlar? Bilenler
You're a natural businessman.
Ya tövbe.
Oh, oh, you need that? Sure, go ahead.
Geliyor.
Money.
O buradaki adamlar aşırı salak. Bu ne biçim biri lan? Bu ne biçim biri lan? Tövbe tövbe. Neyse. Ver bakayım gözlüğü.
No, no problem. I wasn't using it anyway.
Gözlük dursun, takarsın. Ama elindekiler ne V I P'cim ama senden de beklemezdim. Niye dondu oyun ya? Oyun niye bu kadar donup kasıyor anlamıyorum ya. Ha. Gel bakalım.
Arkadaşlar bir de ben doğrulama yapamadığım için e, şey bazı videolar on beş dakikadan az olacak arkadaşlar.
Oh, oh, you need that? Sure, sure, go ahead. Penny saved, penny, penny earned. Anything for you, I'm glad I could assist.
Siz onları aldırmayın. Sana güzel ben bir kıyafet giydireyim.
Finding the perfect pair? I'm sure you'll pick something classy.
Bile yok yani. Ayakkabısı bile yok. Bu nasıl V I P ya? Seni güzel bir V I P'ye çevireyim.
Thanks. I'm, I'm curious why you chose this for me.
Ama kulaklıklarını piercingmiş ya. Tamam. Piercing kabul.
Cool. Cool. I'm always up for trying something new.
School diye bir oyun vardı ya hani arkadaşlar, biliyor musunuz bilmiyorum ama bu kenara Yok, koyamam arkadaşlar ya.
Looking for something specific?
Neyse boş ver, zaten oynayınca görürsünüz. Secret School diye bir oyun var arkadaşlar. O oyunu da sizlerle birlikte oynarız arkadaşlar.
Feels good you have a knack for this.
Arkadaşlar şimdi sizlere
Good, good pair of pants can make your whole day better.
Hangi FNAF oyununu
Huh, this, this is interesting. Thanks, Thanks for the accessory.
Oynayayım değil de arkadaşlar bir dakika, bu soru olmaz çünkü şöyle, şimdi ben FNAF mı e, yükleyeyim yoksa arkadaşlar e, sizlerle Secret School mu oynayalım?
Jack can really pull an outfit together. Good luck.
Şimdi sana el, bu eller ne ya? Bu eller ne? Sen son müşterim ol. Çünkü zamanım azalıyor. Yine oyun dondu tabii. Hep donuyor oyun. Niye donuyor? Sıcacık. Ben çok soğuk içerisi. O yüzden sana güzel bir tane üste giydirelim.
I'll wear it proudly. You got good taste.
O dövmelerle salona giremezsin V I P'cim.
All right, just go easy on the close shave.
İlla V I P'sin diye istediklerini yapamayız ama.
Stop that!
Öyle değil mi?
Why, why would you do that?
V I P'cim. Cim.
Hey, hey, a new look. Thanks, Thanks for the fresh style.
Woo.
Stop, Stop that! Cool. Cool. I was thinking I needed a trim anyway.
Fresh new look diyecek şimdi.
This, this could be the start of a bold new image for me. I'm interested to see what you do with that.
Ya arkadaşlar neden sürekli reklam geliyor anlamıyorum ya. Bu şey I am Security'sinde bir şeyi var yani. Hadi arkadaşım ya. Evet arkadaşlar. Son müşterimizi de yollayıp videoyu bitireceğiz arkadaşlar. Şöyle bir temizleyelim. Sen dövmelerle gidemezsin canım oraya. Sinemanın kurallarına uy. Sinemanın bu bir kuralı yani. V I P'cim. Niye V I P'sin de seni direkt göndereceğimi sandın değil mi? Giderek buna şiştim sandım. Bir daha geldiğinde lütfen yüzünde dövme olmasın. Yoksa daha kötü yaparım. Neyse. Şu, şurayı da temizledim mi arkadaşlar? V I P'yi gönderebiliriz.
Tabii senin de gözlerini kızartacağım. Neden yaptığımı hiç sorgulama yine. Arkadaşlar ya şurayı silemedim bir türlü. Arkadaşlar ya bir türlü silinemedi. Heh, silindim. <clears throat> Şimdi seni de yollayalım.
Nice, nice find. I hope it's useful to you.
Evet arkadaşlar.
Oh yeah, yes, yes, just made my entire week better.
Bunu da yolladık ve Videomuzun sonuna geldik. Aa, şunu unuttum. Tak şunu. Tak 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 tak. Allah'ım takamadı. Takamadı arkadaşlar. Ne yapacağız? Gözlüğünü unuttum.
I'm eager to meet new people and share in the good vibes here.
Girmeden bari şunu takayım. Anam koş koş. Tak tak. Girmedi. Sen de direkt gir ya. Şimdi sen
Am I, Am I getting in? You're a real one. I appreciate the warm welcome.
Sonuna geldik. Kanala abone olmayı ve videoya like atmayı
Nice find. Looks like you made a smart choice.
Arkadaşlar, Olarak tabii ki de bir sorum olacak.
You're a natural businessman.
Sizce F NAF mı oynayayım yoksa Secret School mu oynayayım? Bunu da
The crowd here looks so cheerful. I'd love to join in on the fun.
Şimdi arkadaşlar ben ilk önce bir F NAF'ın kaç lira olduğuna bakayım arkadaşlar. Ona göre bu soruyu cevaplamanızı isteyeceğim. Hemen bakalım. Ben bilmiyorum vallahi kaç lira olduğunu. Arkadaşlar. Neyse arkadaşlar ben şimdi yazıyorum. Bayağı pahalıdır kesin. Arkadaşlar bayağı ucuz. Pa- Oğlum bu bayağı ucuz lan. Bir dakika. Arkadaşlar oyun çok ucuz. O yüzden ben alabilirim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Oğlum arkadaşlar bu oyun bayağı ucuz. Neyse arkadaşlar kanalıma abone olmayı ve videoya like atmayı unutmayın. F NAF'ı seçeceksiniz biliyorum arkadaşlar. Ben de tabi alacağım. Çok ucuz çünkü. Bayağı ama bayağı. Ama iki oynayacağım ben arkadaşlar. <laughs> Tabii ilk defa oynayacağım için kesinlikle <laughs> korkabilirim arkadaşlar. Neyse arkadaşlar hemen on beş dakika doldu arkadaşlar. Kanala abone ve video like atmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Hoşçakalın. Secret School mu F NAF mı?